Bugün arkadaşlar bugün bu da bu dayla Dark Step'imizi yüz elli yapacağız. Ama birinci deniz olduğum için bu beni biraz zorlayacak. Hatta şimdiden ben videoyu şey yapayım arkadaşlar. Ben hemen arkadaşlar Magma Village'e gidip geliyorum. Arkadaşlar şimdi neredeyse geldim. Teknemi almak isteyen bir geri zekalı. Gidene kadar bırakmıyorum. Arkadaşlar vermiyorum ya. Almıyorum orada. Ya hadi git, zaten light'ı var. Arkadaşlar zaten light'ın uçması oyundaki en hızlı uçmalardan biri. Flame V iki hızında uçuyor ya resmen. V bir iken. V birin en hızlı uçan meyvelerinden biri Light. Geldik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar görevimizi alalım. Daha yeni geçtim arkadaşlar. O yüzden levelim bayağı düşük. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bunun canı biraz çok, bir dakika. Ne anne?